Ya. Bu squishy'mden çok sıkıldım. Zaten her yeri yırttık. Bir, bir şura, bir şura, bir şurayı sildirdik. Bir de şurası. Sıkıldım artık. Birisiyle e, değiştirmem gerekiyor onları ya. Birine like atmam gerekiyor. Gidip arayayım. Burada yok. Ah, burada bir tane kıyık var. Vay be. Şimdi bunlarla birisini kandırabilirim. Merhaba. Merhaba. Sizinle edit yapabilir miyim? Tabii ki de. Eğer güzel eşyalarım varsa. E, tabii ki de tabii ki de. E, şey e, bu squishy e, dünyada e, çok e, eskiden bulunan bir şey ve acayip özel. E, yırtık olmasına bakmayın çünkü aşırı güzel bir squishy ve herkes bunu, bunu elimden almaya çalışıyor ve en özel elinde gördükleri anda e, seni dünya kraliçesi yapabilirler. E, bu popit e, çok güzel bir popit. Bakın. Yani çok güzel. Hayır, bu da sesli tarafı biraz e, yavaş bastırdığım için pek ses gelmedi, o yüzden. E, e, ha şimdi başlayalım. Popit, bu, popiti veririm. E, ben bir tane bu popit veririm. Kabul mü? Hayır, ekli, ekler misin? Tamam. Bir tane bu dimple'ı veririm. Kabul mü? Ekler misin? Tamam, bunu veririm. Ek, ekler mi? Tamam ya, bunu veririm. Kabul mü? Kesinlikle hayır. Biraz çok ekle. Tamam, bir tane daha bundan veririm. Bir tane de bu var ya. Bir tane bu. Sonra yani bu. Bir tane bu var. Buna bayılıyorum. Bir tane bu var. Bir tane bu var. Sonra bu var. Bu var. E, var bir de bu var. Bu çok güzel. Var. Kabul mü? Bir şey daha eklersin kabul ederim. Ya uf ya, al tamam bu. Kabul mü? Kesinlikle kabul, kesinlikle. E, ver bakalım bunları. Canlarım, can dostlarım. <laughs> Ne? Benim popitim ve squish'im nerede? Hayır. Of.